Herkese merhaba sevgili dostlar. Ben Adil Yıldırım, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda sizlere ulaşılmaz kadın olmanın yöntemini açıklayacağım. Çok fazla talep edilen bir konu. Özellikle Adil'e Sor uygulamasından bana gönderdiğiniz sorularda yoğun olarak bu konuyu görüyorum. Nasıl ulaşılmaz kadın olabilirim? Erkekler tarafından tercih edilen, hani mücadele edilen resmen nasıl ben bu kadınla birlikte olurum falan diye erkeklerin böyle deli olduğu kadın nasıl olabilirim? İşte size bu videoda bunun özelliklerini anlatacağım ki bunu uyguladığınız zaman birçok videomda olduğu gibi hani size mesajlar, özellikle bazı kelimeler veriyorum ya. Bu videodaki yöntemleri uyguladığınız zaman birebir olarak ulaşılmaz kadın olabileceksiniz. Bunun yöntemi bellidir efendim. En önemli konu karakterdir. Bakın görüntü, makyaj, bakın bunların hepsi güzel ama hani bazı videolarımda bahsediyorum ya, bir tarzınız varsa gerçekten erkek için böyle çekici, farklı, inanılmaz deli eden bir tarzınız varsa adamlar sizin peşinizde inanılmaz şekilde koşarlar. Bir kaplumbağa gibi koşarlar, bir tavşan gibi koşarlar. Ama mutlaka birçok kişi sizinle tanışmak, sizinle bir kahve içmek, bir yemek yemek ve mümkünse eğer bir ilişki, bir düzgün bir ilişki yaşamak isteyecektir. Çünkü siz bu tarzı ortaya koyduğunuz zaman bir kere en önemli konu sırtlanlar size yaklaşamazlar. Çünkü sırtlanlar için ulaşılmaz kadınlar imkansız gibidir. Dolayısıyla sırtlan bunu hemen tespit eder, der ki abi ben bu kadınla gerçekten bir şey yaşayamam. Bana yüz vermez. Bana sümüğünü atmaz. <laughs> Dolayısıyla ben vakit kaybetmeyeyim, beni aşar der. Bakın bu erkekler arasında kullanılan bir tabirdir. Bu kız beni aşar. Bu kız bana gelmez. Bu kız bana bakmaz. Dolayısıyla siz ulaşılmaz kadın olmalısınız. Birinci nokta, en önemli konu kararlılık. Çok kararlı olur bu kadınlar. Muazzam derecede aldıkları kararların arkasında dururlar bakın. Bu bazen bir ilişkide zor bir şey olabilir. Mesela bir adamla takılıyorsunuz, istediğiniz gibi size davranmıyor, ilgisi yüksek değil, size karşı yaklaşımı iyi değil. Ne yapmanız lazım? Net bir karar almanız lazım ve ona bunu dikte etmeniz lazım, söylemeniz lazım. Net olarak kendi çizginizi ortaya koymanız lazım. Birçok kadın bunu yapamaz. Kaybetme korkusu yaşar. İşte başkasını bulamam diye düşünür. Ya uzun zaman sonra bir adamla bir duygu yakaladım. E bunu da bırakmayayım hocam yani. Bunu da tutayım ben. Zaten kimse bir adam bulamıyor. Bunu da ben tutayım, bu adamla takılayım, bir şekilde alttan alırım diye düşünür. Ama bu kadınlar bir ilişkileri olsa bile ulaşılmaz olamazlar. Çünkü ulaşılmaz olmak bambaşka bir mevzudur. Kararlı olmak. Şimdi bu videoda size özellikle bir şey açıklayacağım. Düşüncelerini açıklayan kadınlarla kararlarını açıklayan kadınlar arasındaki farkı açıklayacağım. Bunu anladığınızda ulaşılmaz kadın nasıl olabileceğinizi anlayacaksınız. Düşüncesini açıklayan kadın şudur. Kötü giden bir ilişki var. Memnun değil. Adamın tavırları falan çok saçma. Kesinlikle tatmin olmuyor bu ilişkiden kadın. Düşüncesini açıklıyor. Diyor ki ya bu ilişkinin beni çok mutlu ettiğini hissetmiyorum. Düşünmüyorum. Senin bana değer verdiğini göremiyorum. Dolayısıyla bu ilişkinin geleceği olur mu bilemiyorum. Bakın bu düşüncesini açıklıyor. Bir yorum yapıyor.
Ve adam için bu yorumların hiçbir anlamı yok. Çünkü neden? Bir karar yok. Sadece düşünce var. Sadece yorum var. Bir eleştiri var. Subliminal bir mesaj var. Memnun değilim. Böyle giderse devam etmek istemiyorum. Ama hepsi subliminal. Ve hiçbirisinde kararlı bir kadın tavrını görmüyoruz. Sadece düşünceler var. Oysa kararlı kadın, kararlarını açıklayan kadın şöyledir. Bu ilişkiye yeterince şans verdik. Ama beni tatmin etmedi. Ve anladım ki ikimizin ilişkiye bakış açısı çok farklı. Onun için devam etmek istemiyorum. Bakın bu bir karar. Bu bir düşünce değil. Kadın kafasında her şeyi analiz etmiş, düşünmüş ve bir karar almış ve bu kararı açıklıyor. İşte bu ulaşılmaz bir kadındır. Bu kadınla adam bilir ki tekrar bir araya gelmek, tekrar onu ikna etmek, tekrar ilişkiye yönlendirmek çok zor olacak. Hiç kolay bir şey değil. Çünkü kadın kafasında adama belki de hiç bilgi vermeden karar almış, her şeyi analiz etmiş ve bir karar noktasına gelmiş ve bunu uyguluyor. Adama bunu söylüyor. Yani bir blöf yapmıyor. Ya işte sen şunu böyle yapmaya devam edersen ben de ayrılmak istiyorum demiyor. Net bir karar vermiş. Sadece adama bunu söylüyor. Sadece bilgi veriyor yani. Bütün aşamaları tamamlamış kafasında. Bu kadınlar çok farklıdır. Çünkü bir adam yemek yerken veya sizle konuşurken sizin bu kararınızı duyduğunda şok olacaktır. Böyle bir anda kekeler yani. Ne, nereden, nereden çıktı ya bu kararı sen ne zaman aldın ki? <laughs> Bir şok yaşar yani. Nereden çıktı ki bu? Ayrıca bunu neden şimdi söylüyorsun ki? Niye daha önce bana bunu söylemedin? Zaten vurucu nokta bu. Kendi kafanızda bütün bunları analiz edip bir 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 bütün basamakları atlayıp adama söylediğinizde adamın tepkisi gerçekten de bir şaşkınlık, bir şok. Nasıl ya? Ne demek yani? Nereden çıktı ki bu falan gibi anlamadığı, <laughs> böyle can çekiştiği bir ortam olacak. Ve zaten amacınız bu, bir şok yaşatmak. Rutinden çıktığınız zaman ki ulaşılmaz kadınların ana mevzusu budur. Rutin yaşamayı, rutin konuşmayı, rutin davranmayı bırakıp adamın beklemediği tavırları ona gösterdiğiniz zaman genelde erkeklerde büyük bir etki yaratırsınız. Muazzam bir etki. Bir başka nokta ulaşılmaz kadınların her zaman müsait olmamalarıdır. Yani adam her görüşmek istediğinde aa tamam, ya bana gel, aa geleyim. İşte pazara gidelim, hadi pazara <laughs> gidelim. Hadi alışveriş merkezine gidelim, hadi oraya gidelim. Hadi Bodrum'a gidelim, aa tamam ben hazırım, hemen mayom, bikinim, her şeyim hazır. Bu kadın ulaşılmaz olamaz. Çünkü kendine dair bir hayatı, bir düzeni, bir sistemi, kendine dair bir yaşama bakış açısı, bir yaşam biçimi olmayan bir kadının ulaşılmaz olması mümkün değildir. Yani bu fizik kuralları içerisinde imkansız bir şey. Ulaşılmaz zaten adı üstünde. Adamın her istediği anda ulaşamadığı, her istediği anda birlikte olamadığı, bir şekilde görüşmek istiyorum hadi arayayım görüşemediği kadındır. Mesela şu tüyoyu özellikle vermek istiyorum. Her aradığında şak diye telefonu açmayın. Böyle bir şey yok. Deyin ki işim vardı, şu anda dönüş yapabiliyorum, bir görüşmedeydim, bir konu vardı falan gibi. O anda müsait olmadığınızı gösteren, yani sizin hayatınızda bu adam dışında da bir takım şeyler var. Bunu bir gösterin ona, bir hissettirin. Aksi takdirde her dakika hazır ol da böyle asker gibi açtığınızda telefonu, bu durumda adam sizi cepte görmeye yavaş yavaş başlayabilir. Bir, özellikle yeni başlayan bir ilişkide Evliliklerden bahsetmiyorum burada. Özellikle yeni başlayan, yeni bir tanışmayla adamın direkt olarak sizin her dakika hazır olduğunuzu görmesi biraz sizden uzaklaşmasına neden olabilir. Çünkü ilişkinin ilk aşamalarında özellikle erkeklere çekici gelen kovalamaktır. Yani biraz peşinde koşmasıdır. Çünkü erkeklerde biliyorsunuz her zaman için bizde bir avcı ruh vardır. Yani biraz kadının onu peşinde koşturması gerekiyor. Ya bu kızla nasıl görüşebilirim? Nasıl bana vakit ayırır? Dur biraz ısrar edeyim demesi lazım. Yoksa her dakika siz müsait olduğunuzda bu duyguyu bu insana yaşatamazsınız ve dolayısıyla artık bir süre sonra ilgisini yitirir. Birçok kadından şu mesajlar geliyor. Ya ilk iki üç haftadaki o yoğun ilgi bir süre sonra ortadan kalktı. Bu adam başka bir adam haline geldi. Yani artık ilgi göstermiyor, artık benimle görüşmek istemiyor, artık umursamıyor. Nedir bu değişim? Çünkü başlangıç aşamasında birçok adamın yani maalesef bir maske taktığını, kendini farklı gösterdiğini, farklı bir profil çizdiğini ve sonra gerçeklerin yavaş yavaş sizin karşınıza çıktığını ifade etmiştim. Onun için ilk iki üç haftada gördüklerinizle çok fazla hani gözünüz kamaşmasın, çok fazla yükselmeyin. Bu önemli bir şey. Ulaşılmaz kadınların bir başka özelliği ise tepkilerini hiç de sinirlenmeden, agresifleşmeden, hiç de böyle acayip garip tonlara girmeden adama gösterebilmeleridir. Yani tepki gösterirken, bir şeye kızarken son derece ince bir tavırla, son derece zarif, zarafet içerisinde adama kızdığını, aslında bir takım şeyleri onaylamadığını, bir takım şeylerin hoşuna gitmediğini adama ifade etmesidir. Ve bunları yaparken hiç de kendini yormaz, <laughs> hiç bağırıp çağırmaz, kendi kalitesini hiç değiştirmez, düşürmez. Der ki ya tamam bunu böyle yapalım, şunu şöyle yapalım. Yani sakin bir ses tonuyla, sakin bir şekilde olayları konuşabilir, ifade edebilir. Bu bambaşka bir özelliktir. Bunun öfke kontrolüyle ilgisi vardır, duygu durum kontrolüyle ilgisi vardır, kendini kontrol edebilmek, bazı durumlarda kendini tutabilmekle ilgisi vardır. Mesela size bir örnek vereyim. Bir partidesiniz, erkek arkadaşınızla birlikte gittiniz ve bu parti esnasında adam birileriyle konuşuyor orada başka kızlarla ve sizin biraz canınız sıkıldı. Adam daha sonra geldi, aslında sizi kıskandırmak için yaptı, sizi anlamak istiyor ne kadar kıskandım falan. Ve siz diyorsunuz ki ya hayatım tabii ki kadınlar seni beğenecek, sen benimle birliktesin. Benim hayatımdaki adam tabii ki çekici bir adamdır dediniz. Bu ulaşılmaz bir kadın. Çünkü bu kadar soğukkanlı, bu kadar kendine güvenen, özgüveni yüksek bir tepkiyi adam sizden beklemiyor. Çünkü adamın hayatında ona böyle tepki veren <laughs> hiçbir kadın olmamış. Genelde tepki görmüş. İşte ne yapıyorsun, başka kadınlarla görüşüyorsun, sen neyin peşindesin, ben bunlardan hoşlanmam, kıskanırım falan filan diyen kızlarla karşılaşmış. Ama bu sefer karşısında çok olgun, çok kendine güvenen, son derece özgüveni yüksek bir kadın var ve adam buna şaşırıyor. Diyor ki vay be kıza bak, bir de beni böyle pohpohluyor, bir de bana böyle çok olumlu yaklaşıyor, hiç de kıskanmamış, süper. Demek ki kendine güvenen bir kadın. Bu algı Yani sizin kriz anlarında bile kendinize güveniyor olmanız adamı sizin peşinizden koşturur. Çünkü siz onun üstüne gitseniz, sen niye kızlarla konuşuyorsun, ben hoşlanmıyorum, insanlarla arana mesafe koy falan diye agresif bir tonda onun üstüne gittiğinizde aslında cepte olursunuz. Çünkü kızdığınıza göre ona bağlısınız, hatta bağımlısınız. Ona karşı bir zaafınız var ve bir erkek bunu hissettiği zaman artık sizi cepte görmeye başlar. Her öfke patlaması, her ani tepki, her adamın üstüne gittiğiniz an aslında adam sizi cepte görmeye başlar. Her fevri hareket, her tartışma, her işte sen böyle yapıyorsun, ne biçim bir adamsın falan filan sizin onu sanki terk edemeyeceğinizi hissedir. Yani sizi cepte görmeye başlar. Bunun özellikle altını çizelim. Çünkü sürekli olarak neredesin, nasılsın, ne yapıyorsun dediğinizde, yani bir adama bu kadar ilgi gösterdiğinizde aslında onu şımartıyorsunuz. Adam diyor ki bu kız bensiz yaşayamıyor. Baksana günde on defa arıyor. Sürekli beni kontrol ediyor. Kıskanıyor. Kıskandığına göre özgüveni düşük. Dolayısıyla benim sürekli aldatabileceğimi düşünüyor. Dolayısıyla bana aşık. Yani erkek beyni böyle çalışır. Kadının orada bağımlı ve aşık, hani bırakamayacak bir profil olduğunu düşünmeye başlar. Bu algıyı vermeyin. Ya bu büyük bir hata. Adama bu algıyı verdiğinizde artık ceptesiniz ve adam sizi gerçekten istediği anda bırakabilir. Siz sanki özgürmüş gibi davranın. Ya hayatım ben de seni birkaç saattir arayamadım, ben de meşguldüm. Benim de bir hayatım var, benim de işim gücüm var. Her dakika seni düşünmüyorum. Her dakika kafamda seni kıskanmıyorum. Öyle bir derdim yok. Bu algı. Yani sürekli bu sokaktan gitmeniz lazım. Çünkü bu algı yarattığınız zaman sizin cepte olmadığınızı, sizin aslında sürekli böyle sabah akşam onu düşünmediğinizi adama gösteriyor. Ve burada ne oluyor? Otomatikman o sizin peşinizde koşmaya başlıyor. O sizi merak etmeye başlıyor. Benim videolarımda özellikle bir soğuk duş etkisi var. Eski videolarımı izlerseniz bunu özellikle ifade etmiştim. Soğuk duş etkisi, bir anda sürekli arayıp soran bir kadının artık aramamaya başlaması, artık eskisi kadar ilgi göstermemeye başlaması. Yani belki kadınlar için çok zor ama bazı kadınlar için kendini geri çekmesi, o aşırı ilgiyi bir anda durdurması, bu büyük bir şok etkisi. Bu ulaşılmaz kadınların formülüdür. Yani bir anda o ilgiyi çeker, adam şaşırır. Aa, bu kız artık eskisi kadar benimle ilgilenmiyor. Eskisi kadar beni arayıp sormuyor. Ne oldu? Duygu değişimi mi var? Evet var. Ve bir adam bu kaybetme korkusunu yaşadığı zaman, yani eskisi kadar beni beğenmiyor duygusunu yaşadığı zaman kadının peşinde koşmaya başlar. Bu sefer roller değişir. Her zaman için kaçan kovalanan bellidir ama şimdi artık erkek kovalamaya başlar, kadın kaçar. Yani rolleri değiştirmeniz lazım ve eski o kabul edilen rolden çıkmanız lazım. Biraz zor kadını, biraz artık eskisi kadar ilgilenmeyen, eskisi kadar onu düşünmeyen kadını oynamanız lazım. Bu çok kritik bir an. Çünkü bunu yaptığınız an adamın size bağımlılığı otomatikman artıyor. Bu yoldan gidin. Bu videoda sizlere ulaşılmaz kadın olmanın yöntemlerini aktardım. Bundan sonraki videolarda görüşmek üzere. Sizi sevdiğimi hiç unutmayın. Kendinize iyi bakın.